Nasılsınız?
İyiyiz vallahi, evdeyiz işte. Ee, her şey yolunda. Ee, tabii ki biraz artık yani daralma <laughs> noktasına geldik ufak ufak. Ee, ama biraz daha sıkıyoruz dişimizi, sabrediyoruz. Ee, en kısa zamanda düzgün bir e, hayata geçiş yapacağız herhalde. Bu şey içerisinde de işte e, üretmeye devam ediyorum. Şarkılar yapıyorum. E, birkaç tane şarkı yaptım, onları çıkarmak istiyorum. Şimdi onların kayıtlarına yapacağım e, bu hafta içerisinde. E, bir iki haftaya da inşallah e, seyirci, izleyicilerimizle buluşturacağız. E, albüm için aslında e, devam ediyorduk. Kayıtlarımız hep o Eylül ayında çıkacak olan albümle ilgiliydi. Ama şimdi tabii ki hepsi e, yani o kayıtlar e, şu zamanda bir araya gelemediğimiz için ekiple biraz durakladı maalesef. O yüzden de albüme bir ara verdik.
Hmm.
E, o yüzden de onun dışında şu anki pozisyonda yapabileceğimiz şeyleri yapıp o, o pozisyonda kayıt yapabildiği, yani yapabildiğimiz kayıtları yapıp e, çıkarmak istiyoruz. İşte bakalım, öyle geçiyor günler yani <laughs> bir şekilde.
Karantina süreci içinde mi peki bu e, yeni albüm ve yeni parçaları şey yaptı, hazırladınız?
Evet evet, daha yeni yaptım zaten. Ee, yani bir tanesini yapmıştım.
Hmm.
Kızlarıma yazdığım bir parça. Bir tane de yeni yaptığım bir parça. Onların e, kayıtlarını hani bu şu zamanda yapabileceğimiz şekilde yapıyoruz. Maalesef ekiple bir araya gelemiyoruz. Stüdyoya giremiyoruz. Onlar yani burada bir stüdyo var bizim e, şeyde.
Hmm.
Orada yapabileceğimiz şekilde yapıp çıkaracağız. E, bu süreyi boş geçmek istemedim. Çünkü yeni bir şey çıkaramayacağım. Yani yeni bir şey dediğim albüm içerisindeki şarkılardan bir tane çıkaramayacağım için ve e, Eylül ayında çıkacak olan albüme de koyamayacağım için, albüm de e, erteleneceği için, biraz gecikeceği için e, bir boşluk oluşacak ve boşluğu da doldurmam gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu boşluğu da bir şekilde e, bu yeni şartlar, yeni şartlarla e, yapabildiğimiz şekilde e, geçirmeyi düşünüyoruz işte, bakalım.
Üreterek doldurmuşsunuz.